Kolay gelsin kaptan. Klimalar aktif. Arkadaşlar herhangi bir şikayetiniz olursa yüz elli üçten bildirebilirsiniz. Kolay gelsin kaptan. Klimalar aktif mi kaptan? Kolay gelsin. Çalışmalar. Klima konusunda herhangi bir sıkıntınız olursa. Kaptan klimalar aktif olsun bu arada. Ee, herhangi bir sıkıntınız olursa yüz elli üçü arayabilirsiniz. Klima konusunda herhangi bir şikayetiniz varsa yüz elli üçten bildirebilirsiniz.
Mardin Büyükşehir Belediyesi Zabıta Daire Başkanlığı olarak halkımızın konforlu bir ulaşım deneyimi sağlaması için çalışmalarımız aralıksız devam etmektedir. Havaların ısınmasıyla beraber özellikle klima denetimi, klimasını açmayan araçlara yönelik denetimlerimiz, bununla beraber altmış beş yaş üstü vatandaşlarımızın seyahat esnasında yaşadıkları sorunlarla ilgili şikayetler ve engelli vatandaşlarımızın ulaşıma rahat erişimini sağlamak için çalışmalarımız devam etmektedir. Bununla beraber halkımız yaşadığı sorunlarını belediyemiz yüz elli üç şikayet hattına bildirmeleri bizim için yeterli olacaktır.
Girelim. Biz oraya geçelim. Osman.
Kamera net çekiyor.
Abi ya geçince bekleme yapmayın.
Midyat gündem nokta com. Haberin en doğru adresi.